Moş Moş. Dağlı lan. kardeşim. Hahahahahah. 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 Kumurlam. Az fırlat, gel bura. Çar <laughs> fırlat, kar. Az fırlat, gel bura. Az fırlat, sarı kadar. Adam çıkardım. <laughs> Şşş. <Şişt>, salam Nurlan. Salam <laughs> Nurlan. Cerat to buralara. Cerat <laughs> to <laughs> buralara. <laughs> Rahullar. Güzelim, servisini çekelim. Allah şükürler olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şu mescidi. Bismillahirrahmanirrahim. Son bir Allah şükür. Şu mescidi içinde Allah, a Allah a şükür. Sabaka Paşinyan. Sabaka Paşinyan.